İşte arkadaşlar, evet anne sildim. Bakın arkadaşlar, çok iyi oynuyorum ben. Gerçekten gerçekten.
Bu oyunun adı Subway Prenses Runner.
Runner.
Hayır Elif, işte İngilizce okunuşu öyle.
Baba bunu hiç gördün mü ağacını?
Runner.
Ağaç gibi bu, biliyor musun?
Öyle mi?
Hı hı, böyle yapraklarla böyle şey oluyor.
Ters oluyor değil mi? Öyle mi çıkıyor?
Hı hı, böyle çıkıyor.
Ters değil mi nar gibi?
Elif bir zombi şu anda ama siz göremiyorsunuz.
Öyle dik mi yetişiyor?
He, dik yetişiyor böyle bir tane.
Şu kişi var ya, bir dakika şimdi parmağımla göstereceğim.
Anam şunu sen kes, bunun kolu ağrıyor bir tane ya.
Şu kişi var ya, şu.
Git kolu ağrıyor, gel şurada kes tatlanı
Hı. İşte o bir şey.
Yavaş yavaş yesin işte, tamam.
Zombi.
Kolu ağrıyor işte, gel ya.
Sen kes canım.
Şunu üstüne kes gel. Bak Allah.
Allah Allah. Yavaş yavaş yapsın diyorum ben
Gel lan.
Al anne sana çiçek.
daha şey diyorsun ya.
Ne kadar güzel bak hele ya.
14 14.
Bak buralar hep kız Allah çiçek.
12 liraydı herhalde.
12. Gel ya şunu siz çiftene. Ay. Dur kız.
Anne tamam sus gayrı. 10 kere otomatiğe bağladın ha.
O zaman 10 kere söyletmesinler.
Tamam soyuyorum, bir şey yok ya. Sert bir şey değil zaten.
Kız patates soyuyor gibi soyacak işte.
He.
Ay arkadaşlar yandım be.
Ya onu yapmadığım gibi bana nasıl kızacak bak şimdi.
Sırtım dondu ya, sırtım dondu.
Niye, ne oldu bak?
Evet arkadaşlar, şimdi sizlere görüşürüz demek
Buna bir
Baba neyini
zorundayız.
Aynen bir
alacağız?
Bye bye.
Bak şöyle soyuyorum.
acı.